Merhaba arkadaşlar. Aracın ön kaputu, arka bagajdaki malzemeler sıktıktan sonra araç sürücü koltuğuna oturuyorsunuz. Koltuk ayarı, ayna ayarları ve emniyet kemeri takıldıktan sonra size görseller ve kumanda aletleri ilgili sorular soruluyor. Sonra hazırsan kalkalım deniliyor veya kalk ya da hareket et deniliyor. Bu durumda yapmanız gerekenleri şimdi öğrencimiz size anlatacak.
Kartı yuvasına takıyorum. Start stop düğmesine basıyorum.
Evet.
Debriyaj frene basıyorum. El frenini indiriyorum. Birinci vites, son sol sinyal, ayna ayarları yapıyoruz ve çıkışa omuz kontrolü, yol kontrolü.
Yapıyoruz. Evet. Ve omuz kontrolü, yol kontrolü değil mi? Evet. Bu şekilde yaptıktan sonra yarım debriyaj yapıyoruz. Değil mi? Yarım debriyaj. Motor sesini dinliyoruz. Ayağımız öyle kalıyor. Sol ayağımız. Gelen araç var. Bekliyoruz. Yol tamamen boşalttıktan sonra çıkacağız. Evet. Şu anda hala gelen var. Şimdi müsait oldu. Frene çekiyoruz. Ve araç yavaş yavaş gitmeye başlıyor. Evet. Evet. Yolumuz boşalsın. Evet. O da geçsin. Evet. Devam et. Bas gazı. Evet. Gidiyoruz. Akşam trafik yoğun olduğu için böyle oluyor. Sonra kalktık, 2 alıyoruz. Ayağını gazdan çek, debriyajı bas 2. Bu şekilde gidiyoruz. Görüşmek dileğiyle.